Elif'e çok güzel Bebeto yumuşak şeker aldım. Elif şimdi bunu görünce çok sevinecek. Elif de hemen şuradaki parkta oynuyor. Ben şunu şöyle şuraya bırakayım. Elif'i parktan alayım. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Çok seviyor bu yumuşak şekeri. Şöyle bırakayım ben. Elif. Elif. <laughs> Gel anneciğim, bak sana ne aldım ben. Ne almış olabilirim? Ne almış olabilirim anneciğim? Gel bakalım ben sana ne aldım. Gel bak ne aldım anneciğim. Gel. Hemen şu. Aa, Elif. Buradaydı sürprizi. Yumuşak şekerini oraya bırakmıştım anneciğim. Anneciğim yoksa yine karton ket mi geldi? İnanmıyorum, az önce parka gelirken ben sanki görmüştüm onu. Şöyle bakayım. Aa Elif, inanmıyorum, yine orada karton ket, görüyor musun? Ya yine gelmiş. Yoksa senin yumuşak şekerini o mu aldı? Gel. Bakayım başka yerde var mı? Aa Elif bak orada parka gelmiş. İnanmıyorum ya. Ya Elif şekerini almış anneciğim ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Gitti. Bak orada anneciğim gitti. Git. Karton ket git buradan de. Efendim anneciğim. Evet, tekme at onu. Tekme at anneciğim. Git buradan karton ket. Getir kızımın çabuk sürprizini ya. Nereye koydu acaba? Bak inanmıyorum Elif, ne yapacağız ya? Nereden bulacağız senin bu sürprizini? Sen de çok beğeneceğin bir şey almıştım ben sana. İnanmıyorum. Git buradan ya karton ket. Elif ne yapalım ya? Ah Elif uzaklaşıyor, baksana gidiyor. Gidiyor ama senin sürprizin nereye koydu acaba?
Anne.
Efendim anneciğim.
Sürpriz.
Sürprizini nereye attı acaba? Elinde yok çünkü, baksana gidiyor. Git buradan. Allah Allah, nereye atmış olabilir acaba anneciğim senin sürprizini? Ya sen çok beğenecektin onu. Ne oldu? Aa Elif inanmıyorum, buraya atmış. Demek ki bizden kaçarken buraya bıraktı gitti. Al anneciğim bak sana sürpriz almıştım. Beğendin mi anneciğim sürprizimi? Güzel mi Elif? Elif güzel mi?
Dedim. Ne?
Beğendin mi?
Dedim.
Tamam anneciğim. Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap. Bay bay arkadaşlar.
Bye.